Ordu ilimizin afet riskleri sıralamasında ilk sırada yer alan taşkın ve sel risklerine karşı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in desteği ve tensipleriyle pilot havza olarak seçilen Civil Havzası'nda 3 kritik noktada erken uyarı sistemlerinin kurulumunu tamamlamış bulunuyoruz. Erken uyarı sistemi radarlı ve elektronik seviye sensörleri, veri kaydedici ve modem, kamera ve güneş enerji panelinden oluşan bir sistemi tanımlamaktadır. Anlık olarak ölçüm yapan bu sistemler masaüstü uygulamaları ve mobil uygulamalara anlık veriler aktarmaktadır. Aynı zamanda yine Büyükşehir Belediye'mizin öz kaynaklarıyla geliştirdiği AKOM yazılımına entegre bir sistemdir. Erken uyarı sisteminden aldığımız anlık veriler sayesinde üst havzalardan topladığımız verilerle şehir merkezinde yaşanabilecek olası taşkın ve risklere önceden hazırlık yapma, halkımızı uyarma, gerekli tahliye işlemlerini başlatma fırsatını yakalamış bulunuyoruz. Bu proje Avrupa Komisyonu tarafından desteklenmiş, toplam 7 ülkeden 16 katılımcının yer aldığı oldukça kapsamlı ve önemli bir projedir. İlerleyen dönemde bu pilot uygulamayı şehir merkezinden geçen diğer akarsularda geliştirmeyi, sonrasında Ünye, Fatsa ve diğer ilçelerimizde yaygınlaştırmayı planlıyoruz.